Valley of the shadow of death, I take a look at my life and realize there's nothing left. 'Cause I've been blasting and laughing so long that even my mama thinks that my mind is gone. But I ain't never crossed a man that didn't deserve it. Me.
Bugün yanımda Mehmet Çalışkan'la beraber ambar modu oynayacağız eğlencesine. Merhaba.
Team match, let's go.
Merhaba.
M4 iyi senden.
Ne haber? Aynen. Öyle ambardayız işte.
Ambar keyifli oyun. Başlayalım.
Aynen.
First point for the red team.
Sakin.
Oo kardeşim kan dökülüyor kan.
Target down.
Kan dökülecekse ben de varım.
Kim o lan o kilimi çalan? Adam geliyor karşıdan.
<laughs>
Kaya kaya geliyor hem de.
Lan tü vuramadım be.
Sen kaç numarasın?
Ben 3 numara.
Geriye kaçalım da. <laughs> Ölmeyelim kardeşim.
Vuruyor lan bana, bir deniyor gibi. Adam görmüyorum ben bu arada.
Adam arkamda iki kişiler.
Lan dur.
Cover me.
Dur dur. Dur be.
O içeriye giden adamın da canını hakladım o adam. Ha ha ha. Ne haber dostum?
Ya alamadık mı daha ya?
Sigarayı ver bana.
Nice shot.
Bana bunu ver kardeşim.
Reloading.
Adam geliyordu karşıdan.
Expired. Cover me.
Ne oldu oğlum, ne oldu? Lan lan. Abi öldük.
Bu olmuş işte. <laughs>
<laughs> Adam beni felaket öldürdü. Beni felaket öldürdü. Dur abi dur dur sıkma. Şimdi sıra bende.
Oğlum adamlar dellendi lan.
Kill.
Sıra bende dostum. Sırayla sırayla. Parayla değil.
El bombası var.
O hep olur o. Adam önümde.
Killing spree for the blue team.
Kaç kill var?
Vallahi kardeşim bakalım 6 herhalde.
Bende de 4 var.
Ulan bu takımın hepsini biz mi taşıyoruz anasını satayım?
<laughs> Oğlum adam ne güzel öldürüyor. Aa beni arkadan yedi ben namussuz.
<laughs> Namussuzun kızı.
İlk defa öldüm lan.
Ulan ben çok kötü öldüm bu sefer. KD'n yüksektir o zaman.
Gördüm kardeşim seni, sana acımadım ha. Baba ne biz ekip orada
Ne oluyor oğlum burada bir parti oluyor.
öldürdünüz mü adamı? Helal.
Evet abi. Lan dur çık yandan.
Adamlar oyunu bıraktı herhalde lan.
Nice shot. Reloading.
Bomba.
Bomba.
The blue team is in the lead.
Of, bombayla adam aldım oğlum.
Güzel.
<laughs> Lan orada ne geziyor?
8 kill aldım ben. Abi ben kill oynuyorum. <laughs> Mehmet Çalışkan Bey varsa ben kill oynarım abi. Adamlar killleri
Ya o benimdi, kilimi aldınız.
kim aldı lan? Hangi vicdan senin killini alacak?
Target down.
Dur abi sıkma bana.
Oğlum maşallah kardeşim, kurşun yağdırıyorsunuz kardeşim.
Reloading.
Tamam abi ben onu buldum. <laughs>
Oğlum yazıktır günahtır, ailesi var o adamın, ne yapıyorsunuz? Yavaş yavaş beyler.
Bana ne abi? PUBG oynuyoruz lan biz burada.
Beyler hadi tamam, seriye bağladınız. Anasını satayım, kurşun döküyorlar bir böyle.
12 olduk.
Ne yapıyorsun? Selam.
Selam dostlar, bugün sizler <laughs> öyle bir girdin ki sanki YouTube videosu giriş yapıcı gibi. <laughs> Evet. Mehmet Çalışkan, Mehmet Karayavuz aynı oyundaysa oyunda
The blue team is about to win.
Ya var ya.
yargı modu açık olur.
Ya acımıyorum ya. Yargı, yargı, yargı nedir? Nasıl dağıtılır? Adlı videomuza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kaç kill var sürpriz olsun. Senin de benim de. Sürpriz. Surprise. Lan dur.
Lan oğlum adamla deli gibi oyun oynuyor. Lan nerede oğlum bu adam?
Aldım onu. Aldım onu.
Ha.
Arkamda sana halay çekiyordu lan adam.
Hadi be, yedi beni. Ah böyle ölürsün işte. Zar. Aşırı keyifli oldu. Hadi beyler
Hayırlısı olsun.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
son 3 maçta. 2 maç. Hadi son kili bana.
Ben alayım.
Geliyor, geliyor, geliyor. Kill geldi.
Ben aldım. <laughs> Çaldım.
39.
Aldım aldım oyunu.
Dur, sürpriz olsun, kill sayını söyleme.
<laughs> Terminatörüm oğlum.
Söyleme. Kill sayını söyleme, sürpriz olsun.
Tamam tamam. 14 ki.
<laughs>
Kardeşim acımamışsın.
İşte Mehmet Çalışkan'ı merak ettim şu an. Mehmet Çalışkan'ı merak ediyorum. 11.
11 oğlum. Ben bir tık fazlasın işte. Hadi hadi o da olur o kadar.
Lan senin KD niye 5.5 lan?
He?
KD niye 5.5 senin? Güzel KD.
Oğlum anasını satayım. Ben bir kere mi iki defa öldüm.
Ben fazla raşa girdim yani.
Onun arkasında çok fazla da şey yaptım.
Neyse.
Yargı dağıttım.
Arkadaşlar kanala abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Mehmet Çalışkan adlı kişinin de kanalına, YouTube'una abone olun. Ve hoş geldin Çalışkan. Tekrardan katıldığın için teşekkürler.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.